Arkadaşlar ben Poyraz. Bugün yeni bir kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Geçenki videoda efsanevi Leon çıkartmıştık.
Ve efsanevi çıkarttık. Şu an üç hesabımda da efsanevi var ve Leon geldiğine inanamıyorum. İnanamıyorum. Gerçekten. <laughs> Yok artık.
Bugün yeni bir hesap açtım. Gösteremiyorum. Hı. Şurada. Şimdi adımızı değiştireceğiz. Ben yanlış girdim. Hatta elim karıştı. Şimdi şu şekilde sosi alt tire ay alt çizgi Jopy şu şekilde olacak. Ee, bir daha yazıyoruz. Sosi Jopy. Şimdi olması lazım. Tamam. Şimdi şu şekilde büyük onayla. Tamam. Adın değişmesi gerekli. Ad değişti. Tamam. Şimdi rengini sarı yapıyoruz. Görüntüyü de görüntü fark etmez. Tamam. Şimdi videonun sonunda yine bir şey çıkmazsa Jessie'yi alacağım. Ardından burada bir büyük kutumuz daha var. sekiz büyük kutu. Şöyle göstereyim. sekiz büyük kutu. iki savaş kutusu. Hayır. üç savaş kutusu. iki tane de mega kutu açacağız. O zaman açıyorum. İlk kutu ve üç yazdı, seksen dört. Bu çıkmadı. Şimdi dönüyor mu? Dönmedi. En azından bir ender savaşçı gelir mi? Gelmedi. Tamam, megayı, megaları sonra açacağım. Önce savaş kutusunu bir açayım. Bu da boş. Şundan bir şey gelir mi? Gelmedi. Savaş kutuları bitti sanırım. Evet. Büyük kutulardan devam ediyorum. Hatta megaları en son açacağım. iki, üç, dört. dört de açtım, bir şey çıkmadı. Bunu yine hızlı açıyorum. Ve Süper Ender Savaşı çıkarttık. Fena değil yani, iyi. Efsane, bir efsanevi olmasa da iyi yani. Yani en azından bir karakter çıkarttık. Tamam, başka şunu açıyorum. Bunu da hızlı açacağım. Buna bir şey gelmedi. Ee, bir saniye. Hemen kaynaklardan. Ender Savaşı, Süper Ender. Tamam. Çok da düşmemiş oranlar. Son iki mega kutu ve tamam, Brawl Pass bitmek üzere. Megaları açıyorum. Hadi. Ve beş yazdı. Ne olur bir şey çıksın. O kadar biriktirdim bunları. Ne çıksın? Destansı da olsa razıyım. Şu an destansı da olsa razıyım. Ve açıyorum. Bunu zıplatacağım. Ve iki, evet. iki, biri Ender Savaşçı. Diğeri, diğeri, diğeri ve diğeri de Süper Ender Savaşçı. Allah ne? Bir saniye. Tamam. üç savaşçı çıktı. Şimdi hemen dükkana gidiyorum. Yine kostüm falan. Ee, ben bunu alırım ya. Şimdi önce Jessie'yi bir alıyorum. dört mü oldu? Aynen dört karakter oldu. Bu arada sanırım yedi yazdı. Tam göremedim. Sonuncusundan. Altın yok. Nita almasın. Kime vereyim? Yenilerden birine vereyim. Rosa alsın. Ve son büyük kutudan da bir şey çıkıyor mu? Çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Dört tane karakter oldu. Daryl, Rico'yu geliştiriyorum. Rosa ve Jessie. Diğerlerini de hızlıca geliştireyim. Başka ne var? Colt, Barley, Heh. Bull ve tamam. Hmm.
Yok. Yetmezmiş. Yetmiyormuş. O zaman tamam, ben gözüm kapalı bir tane karakter ve oyun modu seçeceğim. Önce oyun modu seçeyim. Videoyu da bir saniye. Ne olmuş? Elmas kapmaca. Karakteri de seçiyorum. Şöyle karıştırayım. Hatta şöyle karıştırayım. Tamam. Poco geldi. Elmas kapmaca. Bence başarabilirim. Bu arada Poco'yu da ben karakter geliştirmek için altın gerekliydi görevleri yaparken. O yüzden yanlışlıkla şuradan altını alayım derken dört yüz ellideki şeyden, beleş kutudan Poco'yu çıkarttım. O zaman başlayalım. Elmas kapmaca. Tamam. Şurada elmas geliyor. Gelme. Kaçarım. Şuradan. Şuradan. T'de takım arkadaşlarımızı iyileştirelim. Hayır. Hayır ultisi var. Hayır ultisi var. Evet. Seni de yok edeceğim. Üzgünüm ama seni de yok edeceğim. Öl artık. Öl artık. Ee, <laughs> hayır. Öleceğim. Ölmemem lazım. <clears throat> Ulti bastım. Tamam. Ulti. Evet. Nasıl kırıldı ya o? Sanırım Dynamike ulti attı. Hayır. Geliyor. Gelme. Biz kazanacağız. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, takıldım. iki. Heh. Düzelte, düzelttim ha. Düzelten kadar maç bitti. Bu arada ben şey almış mıydım? Bedava rozeti almış olmam lazım. Aynen almışım. Ben rozetlerimi şöyle değiştireyim. Bir de şöyle yapalım.
Üçüncü seviye oldu. Daha çıkarttığım karakterler kaç? üç, iki, bir, iki ve bir. Günde beş karakter. Bence bir, bence fena değil. İyi. Ama en sondaki Mega, Mega'dan kaç yazmıştı? Göremedim onu. Hızlıca açayım derken göremedim. Kaç yazdığını göremedim birden böyle. Ama sonda iki parlamasına sevindim. Tabii ki de çok kolay bir şekilde şu El Primo'yu da alacağımı düşünüyorum. Çok da kolay olmadı. Hiç de kolay olmadı. Heh, ama aldım. Keşke ultimi harcamasaydım. Tamam. Gelme. Şurada bir tane bul var. Hayır. Ölmemem lazım. Bull geliyor. Nita da geliyor. Ne tarafa kaçacağımı şaşırdım. Hayır. Tamam, Bull da gitti. Ha, Nita'yı da gördüm. Nita da Nita Nita beni öldürdü. sekiz kupa mı? <laughs> Neyse. O zaman şöyle kapatmak istiyorum. Neyse, o zaman bu videodan da bu kadardı. Ne diyeceğimi unuttum. Neyse, bu videoda bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.